Bu küçük kasabada Kurabiye adında bir kedicik, abisi Puding ve kız kardeşi Şeker'le birlikte yaşıyor. Bu kasabada birçok başka kedicik de var. Kurabiye, Şeker ve Puding. Tatlı kedicikler.
Çok tatlıyız.
Çok tatlıyız.
Ama en tatlı benim.
Miyav.
Miyav. Vahşi hayat macerası.
Bir gün dedeleri tatlı kedicikleri parkta yürüyüşe götürdü.
Evet kedicikler, bugün sizlerle vahşi hayat macerası yaşayacağız.
Vahşi hayat
Vahşi hayat macerası mı?
Macerası mı?
macerası mı?
Bir gün kendinizi vahşi hayatta bulursanız nasıl güvende kalacağınızı öğreteceğim.
Müthiş bir maceraya çıkacağız.
Bu harika.
Bu harika.
Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Şimdi hayal edin, diyelim ki bir ormandayız ve
İçerisi macera dolu.
diyelim ki çevreniz kocaman, karanlık çalılarla ve ağaçlarla dolu ve yolunuzu bulamıyorsunuz. O zaman yosunların nerede çıktığına bakın. Bu taraf her zaman kuzeyi gösterir. Yosunların olmadığı tarafsa her zaman güneydir. Bunu aklınızda tutarsanız yönünüzü asla kaybetmezsiniz.
Yolumuzu kaybetmeyiz dede. Tabelalar nerede olduğumuzu gösteriyor.
Bu yapraklardan birini küçük bir bardağa dönüştürebilirsiniz. İçinde su biriktirebilir ya da meyve koyabilirsiniz.
Ya da gidip büfeden su ve yiyecek alırız.
Hey hey! Kesinlikle atıştıracak bir şeyler almalıyız.
Aa, hayır kedicikler, şimdi öğrenme vakti.
Hı?
Hadi beni takip edin.
Dede kediciklere yemesi güvenli meyveleri nasıl bulacaklarını öğretti. Ve böceklerden nasıl kurtulacaklarını.
Kaçın!
Kaçın!
Yağmurda ıslanmamak için nasıl korunacaklarını da.
Bu çok faydalı bir düğümdür. Sizi yarı yolda bırakmaz bakın.
Peki macera ne zaman başlayacak dede?
Şimdi macera için hazırız.
<laughs> Hazır mısınız bakalım?
Hı hı.
Tamam o zaman. Adayı gördünüz mü? Şimdi oraya gideceğiz, tam şuraya.
Yaşasın!
Yaşasın!
Kedicikler macera için gerekli her şeyi yanlarına aldı.
Am, nam, nam.
Yani kurabiye ve cips.
Hey, yosunu gördünüz mü? Demek ki kayığımızı adanın kuzeyine bağlamışız.
Hadi adanın öbür tarafına geçip keşif yapalım. <laughs>
<laughs>
Oo.
Bence artık kayıya dönüp lezzetli bir şeyler atıştıralım ha? Ha?
Ne?
Görünüşe bakılırsa kedicikler kayığı bağlarken dedenin gösterdiği düğümü tam yapamamıştı.
Aa, olamaz. Sonsuza kadar bu adada mahsur kaldık.
Korkmanıza gerek yok. Annenizle babanız hava kararmadan gelip bize yardım edecektir. Ah, bakın yağmur yağacak gibi.
Bir barınağa ihtiyacımız var.
Bir barınağa ihtiyacımız var.
Aa,
Ben çok acıktım.
ben de çok susadım ama bütün eşyamız kayıkta kaldı.
Hatırlayın, temiz yağmur suyu biriktirebilirsiniz çocuklar.
Nasıl? Burada durup ağzımızı açarak mı? Ama o zaman çok ıslanırız.
Hey, ben ne yapacağımızı biliyorum.
Hı?
Tatlı kedicikler dedelerinin onlara öğrettiği her şeyi hatırladı. Ve kıyıya gittiklerinde onları hoş bir sürpriz bekliyordu.
Anneciğim,
Anneciğim,
Anneciğim, babacığım.
babacığım, bizi nasıl buldunuz?
babacığım.
Dedeniz bize mesaj atıp adanın kuzey tarafından alınmanız gerektiğini söyledi.
Ah, dudakların morarmış, donmuş olmalısın.
<laughs> Hayır anne, böğürtlen yiyorduk ondandır.
Ne?
<laughs>
Bugün müthiş bir macera yaşadık.
Dedem bize ihtiyacımız olan her şeyi öğretti.
Hem de kurabiye ve meyve suyuna ihtiyacımız kalmadı.
Bugün tam anlamıyla harikaydı.
Harikaydı. Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Tatlı kedicikler dedelerinden eğitim alırken harika vakit geçirmişlerdi. Ne de olsa kendine nasıl bakacağını bilince vahşi hayat çok eğlencelidir.
<laughs>